Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh ne iyi. Ayten'li içkiler içip sarhoş oluyorum ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin biraz Ayten sürüyorum güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum. Hep Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var. Ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesi. Odur gün ve gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Gücenirim. Ayten'i öveceksiniz ne ala. ...oturabilirsiniz... ...bir kadeh de sizinle içeriz... ...aytenli iki laf ederiz... ...onu siz de seversiniz benim gibi... ...ama yağma yok... ...ayteni size bırakmam... ...alın tek kat elbisemi size vereyim... ...cebimde bir on liram var... ...onu da alın gerekirse... ...ben ayteni düşünürüm üşümem... ...üç kere adını tekrarlarım karnım doyar... ...parasızlık da bir şey mi... ...ölüm bile kötü değil... ...aytensizlik kadar ona uğramayan gemiler batsın, ondan geçmeyen trenler devrilsin, onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler, onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, Ayten. Dört, elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.